Herkese yeniden merhabalar sevgili izleyicilerim. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Urban Homage adlı kit paketini birlikte inceleyeceğiz. Son zamanlarda iki tane yeni kit paketi geldi biliyorsunuz ki. Bunlardan bir tanesi partiyle alakalı. Onu almadım. Yani çok fazla beğenemedim açıkçası. Fakat bu birazcık daha bana iyi geldi. Özellikle de renk canlılıkları, görünümü ve bazı ufak detaylar benim bayağı bir hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu kit paketini gelin hep birlikte inceleyelim. Aslında bunu daha önceden sizlerle paylaşmam gerekiyordu ama bu videoyu paylaşmak için mikrofonumun gelmesini bekledim. O yüzden paylaşamadım. Biraz geç oldu ama olsun. Umarım ki sizler de beğenirsiniz. Hadi gelin hep birlikte şimdi inceleyelim bakalım burada neler var. İlk önce aksesuarlara bakalım. Daha sonrasında kıyafetlere bakarız. Zaten kadın simler için fazlaca şeyler gelmiş. Onun dışında erkeklere çok fazla bir şey gelmemiş gibi gördüm resimlerden ama birlikte bakacağız ve daha ayrıntılı bir şekilde incelemiş olacağız. Bu pakette özellikle de şehir içi kent stilleri, canlı renkler, parlak renkler, öne çıkan bazı kadınlar için tırnaklar ve tabii ki de aksesuarlar var. Yani daha böyle güzel bir modern görünüm aslında sağlamaya çalışıyor kit paketi. Özellikle de ben bir şeyi çok beğendim. Yani şu üst desenli, kanat desenli bir crop var. Onu aşırı beğendim. Çünkü bu aslında bize perilerin yakın zamanda geleceğini gösteriyor. Zaten uzun zamandır periler bir game pack olarak gelecek. Ancak Sims 4'ün yeni yol haritası henüz yayınlanmadı. O yayınlandıktan sonra muhtemelen burada bize bahsedeceklerdir. Ki diğer paketlerde de bazı ufak tefek detaylar varmış. Onları yakalamamıştım. Yani hiç fark etmemiştim ama bazı şeyler varmış. Yani perilerin geleceği çok belli. Aşırı aşırı derecede belli. Umarım en yakın zamanda gelir. Çünkü perilerin gelmesini çok istiyorum. Realm of Magic mesela çok güzeldi. Ama periler bilmiyorum ya, ayrı tatlı olur herhalde. O yüzden sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi ilk olarak şöyle bir septum var. Bu çok fazla aşırı geldi bana. Yani belki teen simlerde falan da kullanılabilir ama tarz olarak evet güzel. Piercing şeklinde. Bunun dışında en çok beğendiğim parça küpeler oldu. Yani küpelerin tarzı o kadar güzel ki. Bunun dışında şöyle bir kolye var. Yine 3 ayrı desen var burada. Şu anki görüntüsü bile oldukça hoş duruyor. Yani ben çok severim böyle küpe, aksesuar falan. O yüzden beğendim. Şapka detayına geldiğimizde şöyle bir şey var. Bu da bence bayağı iyi. Yani oyunda bu tarz bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Belki Base Game'de ya da City Living'de falan belki gelmiş olabilir. Şu an hatırlayamadım ama. Yani evet, tam da tahmin ettiğim gibi City Living'le gelen bu tarz bir şey varmış. Hazır böyle küpe falan eklemişken hemen kıza bir makyaj yapayım şöyle. Sarı ya da yeşil tonlarında bir far güzel olabilir. Aksesuar olarak anladığım kadarıyla bu kadar. Peki gelelim. Öncelikle full body'lerden bakmak istiyorum. Full body'lerde neler var? <gasps> Full body yok mu?
Sadece erkeklere geldi o zaman. Aa, yani o kadar şey oldum ki, şaşırdım ki, neyse üstlerde falan bayağı <laughs> varmış ama full body'lerin olmaması beni üzdü. Şimdi şurada ben şey eklemiştim. Burada yüzük eklemiştim. Bu yüzükler de bu pakette geldi. Oo, bunu görmedim. Aa, efsane. Renkler gerçekten de canlı ve tam kent stilini yansıtacak bir şekilde yapılmış. Hem düz renkleri de var ki şu geçişli desenli olanlar çok daha hoşuma gitti. Ay bu çok güzelmiş. Bunu beğendim. Güzel. Daha asi görünüm, daha sokak, hani paten kaymaya giden kız gibi böyle bir stil yapabiliriz bence buna. Bu tişörtle yakıştırdım ben. Sonra ikinci olarak böyle bir şey var. Bunu evet, spor yaparken giyinebilir. Üniversite paketi ve lise paketi geldi aklıma. Onu tamamlıyor aslında. Yalnız artık Create a Sim'de yapmış oldukları şeylerde kendilerini çok fazla ilerletmeye başladılar. Sanki bir custom content Maxis Match'miş gibi görünüyor. Ve custom content yapımcıları bunun üzerinden farklı şeyler de yapacaklar. O da muhtemelen çok daha güzel olacak. Yani ben şu an bu ceketi, crop detaylı ceketi de çok beğendim. Alıp almamakta bir kararsız kalmıştım ama iyi ki almışım. Bilmiyorum, sanki böyle bir yıldız detayları falan, peri, hani çok ufak detayları çok net bir şekilde belli etmişler. Sabırsızlıkla bekliyorum artık yani kit paketi falan getirmesinler. Direkt artık perileri getirsinler. Güzel ama fena değil. Ben şu an için full body elbise olmasa bile şu an üst cropları beğeniyorum, güzel. Ama şu en sondaki kesinlikle benim favorim. Hemen şimdi ona da geleceğiz. Şimdi böyle bir şey getirmişler. Bu daha düz, diğerleri çok canlı falan. Bu diğerlerine göre gerçekten çok daha farklı. Ha, uzun şeyi de varmış. İnce böyle tül. Sıradakine gelelim. Sonra böyle bir şey var. Bu da oldukça basic, dümdüz, böyle hoş. Custom content yapımcıları eminim ki bunu çok daha canlandıracaklardır. Çok daha böyle hareketlendireceklerdir diye düşünüyorum. Bir tane mi? Yok, iki tane sadece şöyle getirmişler. O da yine ceket ve içinde crop detaylı bir üst. Sonradan kendimize birkaç tane şey yapalım. Kombin yapalım. Hint görünümlü bir paket vardı. Onu anımsattı bana. İşte benim favori üst, yani parçam bu. Çok güzel düşünmüşler bence ve oldukça tatlı renkleri de var. Şöyle arka detayları, işte ipli falan çok hoş olmuş. Bir tane etek vardı sanırım. Evet, sadece bir tane etek var ve diğerleri pantolon, bir de şort. Öncelikle şöyle bir kalın kemerli bir etek görmekteyiz. Kısa. Hemen size renklerini de göstereyim.
Birbirini tamamlayan canlı renkleri kullanınca daha bir hoş görünmeye başladı. Yani yeşile yeşil, bu da güzel. Beyaz da olur herhalde. Aynen, beyaz da güzel olmuş. Diğerine gelelim. Bu aslında inanır mısınız? Bunu ben mesela şeyde kullanabilirim. Not So Human'da kullanabilirim, Vampir serimizde. Farklı bir detay, yani farklı bir pantolon yapmışlar. Şu yan tarafı falan aşırı derecede. Diğerine gelelim. Böyle bir şort var. Hoş. Hatta bunun üst, yani bunu tamamlayan üst tişört, oversize bir tişört vardı. Kesinlikle tamamlar. Diğerine geliyorum. Bu da basic bir parça. Son olarak böyle bir pantolon getirmişler. Şu paçalarını katlama detayını sevdim. Ve yine bir kemerli. Kemerli pantolon. Renkler aynı. Yani bir öncekiyle aynı gibi. Evet aynı. Güzel bence. Kötü değil. Peki ayakkabı var mı acaba? Ha, bir tane mi var? Sanırım bir tane. <laughs> Hiç beğenmedim. Şöyle desenleri varmış. Daha düz mesela olabilirdi. Ama galiba bir tane var. Peki gelelim aksesuar. Tırnaklara bakacağım. Şimdi iki tane yüzük var. Bir tane de şey var işte, oje. Oje seti. Ha, üçünü aynı anda kullanabiliyorum. O zaman biri diğer ele, biri diğer ele. Şimdi kadınlarda sadece bu kadar var diye biliyorum. Biz bir iki tane kombin hazırlayalım hemen kendimize. Şöyle basic güzel bir kombin yapalım. Sonra erkek simlere geçelim. Bakalım onlarda neler var. Bence bu kendi başına bir stil oldu. Yani bu güzel bir kombin oldu. Şöyle bir şey yapalım bir de. Şimdi bu ayakkabıyı çıkarmam lazım. Bu olmaz yapacağım şeye. Bunu güzel bir renk bulayım ben. Üzerine... Aa, çok hoş. Tamam, buldum. Daha patlamalı renkler yapmak istiyorum da o yüzden birazcık bakınıyorum. Tamam, bu olsun. Şu şapka detayında var diye bir şey. Onu yapacağım. Bunu denemek istiyorum. Küpelerinin rengini değiştirelim. Güzel oldu ya. Renkleri inanılmaz hoş. Aslında <laughs> diğer parti kitiyle de biraz tamamlıyor gibi. Çünkü parti kitinde de böyle patlamalı renkler vardı diye hatırlıyorum. İşte mor, lila, pembe, mavi tonları vardı. O yüzden bu ve diğer kit paketi birbirini tamamlıyor. Yani Sims bunu sürekli yapıyor zaten. Birbirini tamamlayan şeyler yapıyor. Yani şöyle bir stil gördüğümüzde, yeni gelen kit paketiyle kullandığımızda gayet hoş oldu. Ve tam bir kent, yani şehir hayatı. Hani bunları kullanarak Stiliving'de mesela gayet iyi bir şekilde simlerinizi gösterebilirsiniz. Yani bu tarz şeyler bence güzel olmuş. Bunun dışında bir tane daha kombin yapalım. Onu da daha spor bir kombin yapabiliriz. Öncelikle şunu bir çıkaralım. Şunu da çok beğendim. Mesela böyle bir şey de yapabiliriz. Hadi bu turuncu olsun.
Bunun da turuncu vardı değil mi? Evet. Böyle de olur. Diğer şortla da olabilir. <laughs> Şu an bu kombin şeye benzedi. Billie Eilish de bu tarz böyle bol şeyler giyiniyor ya. <laughs> Bana nedense onu hatırlattı. Evet. Şimdi erkeklere bakalım neler var. Erkek simlerde kadın simlerde olduğu gibi yine aynı parçalar var. Bir de erkek simlerde full body kıyafet, bir tane var sadece. O da bu. Tulumu hatırlıyorum. Ama onun dışında diğerlerine çok dikkat etmemişim. Ve erkek simlerde de aynı şekilde kadınlarda olduğu gibi takılar ve oje var. Ben bunları geçiyorum. Ayakkabı var mı acaba? Şimdi buradan anlayamıyorum. Şöyle bakacağım. Ayakkabı olup olmadığına. Hayır, hiçbir şey yok. Keşke bir tane spor ayakkabı getirseydiniz. Bunları sayarak mı yapıyorlar acaba? Hani kit paketinde şu kadar parça olmak zorunda. <laughs> Bir tane ayakkabı getirin yahu. Zaten saç yoktu galiba. Saçı geçiyorum yani. Yanlış hatırlamıyorsam saç falan yoktu. Şapka bakalım. Şapkalarda da bir şey yok sanırım. Erkeklere hiç <laughs> yani erkeklere hiç düşünmemişler gibi olmuş bu pakette. En azından bir tane full body tulum var. Hani ayakkabı falan yok. Belki bir spor ayakkabı getirselerdi bence güzel olabilirdi. Onu getirmemişler. Şimdi de alt bakalım, hani şort, pantolon olarak neler var. Umarım onlarda güzel bir şeyler <laughs> vardır. Ama olmasa da artık yapacak bir şey yok. Tamam, güzel. Erkekler için şu şekilde şort ki bunu biz kadınlarda da gördük. Sonra böyle bir pantolon. Aa, pantolon güzel. Şunu şöyle bir yapayım. Vallahi ben pantolonu beğendim. Şöyle düz bir şey var. Basic. Ama şunu gerçekten beğendim. Hani tarzı falan güzel. Şort zaten kadınlarda da vardı. Bu da kullanılabilir. Peki şunu bir kombinleyelim. Hani nasıl yapabiliriz? Mesela farklı bir renk olsun. Üst olarak bu olabilir. Bunu erkeklerde daha düz olanları belki kullanabilirim bu şekilde. Ya da bir ceket mesela. Bu olsa ya da mesela bu renk olsun. Ve altına şöyle düz bir şey. Bu olabilir ya da bu da olabilir. Gerçi siyah sanki daha güzel durdu gibi. Kiti incelerken herhangi bir şey kaçırıp kaçırmadığımı bilmiyorum. Belki görmediğim bir şey de vardır, emin değilim ama gösterebileceklerim bu kadardı. Güzel. <laughs> Gerçekten bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Hani para verdim diye demiyorum. Kesinlikle beğendim. Ama tabii ki de sonuç olarak custom content yapımcıları bunu kullanarak çok daha güzellerini, çok daha fazlasını ve ücretsiz bir şekilde bizlere sunacaklardır diye düşünüyorum. Belki de yapmaya başlamış bile olabilirler. Şu an için benim izlenimlerim gayet hoş ve artık ben Sims'in özellikle de Create a Sim'de bize getirdikleri şeyleri çok daha fazla beğenmeye başladım. Umarım kendilerini çok daha iyi bir şekilde geliştirebilirler.
Bekliyorum. Peri'den de dediğim gibi bize burada da sinyalini vermişler. Bakalım en yakın zamanda gelmesi umuduyla ya da haberlerinin gelmesi umuduyla. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.